T R yedi yirmi dört ekranlarına hoş geldiniz. Bugün üç Nisan Cuma Koronavirüs Salgın Bülteni'nde birlikteyiz. Bundan böyle hafta içi her akşam bu bülteni sizlere ulaştırmaya çalışacağız, bir aksilik olmazsa. Evet, bugün bir milyon altmış bini geçti vaka sayıları. Halen açıklanmayan ülkeler var. Yani önümüzdeki saatlerde bu sayı yüz bine de bir milyon yüz bine hatta iki yüz bine ulaşabilir. Ölümler de elli altı binin üzerinde şu anda dünya genelinde. Her ülkede tabii farklı farklı seyrediyor hastalık. Mesela bugün Amerika, İspanya, İtalya ve İngiltere bir günde beş yüzün üzerinde ölüm açıklayan ülkeler. Fransa en son baktığımda henüz günlük raporunu açıklamamıştı. Muhtemelen oradan da benzer bir rakam gelecek. Mesela bugün İspanya'da dokuz yüz otuz iki kişi hayata veda etti koronavirüs sebebiyle. Bugün e, sadece New York'ta, e, Amerika'nın New York eyaletin bölgesinde sadece ölü sayısı bir günde iki bin üç yüzden iki bin dokuz yüze çıktı. Dün de New York valisi bu rakamların yakın zaman içerisinde on beş bin on altı binlere ulaşabileceğini söylemişti. Grafikte de gördüğünüz gibi Amerika'da özellikle ölüm oranı yüksek. Bunun çok farklı sebeplere e, bağlayanlar var. Amerikan halkının genel bir sağlık problemi olduğu düşünülüyor, söyleniyor. Özellikle obezite gibi, e, diğer hastalıklar gibi aşırı tüketimden kaynaklanan bir takım hastalıkların olduğu ifade ediliyor. Tabii bunlar bilimsel olarak tam olarak e, kanıtlanmış gerçekler değil. Sadece bir takım çıkarımlar. E, diğer ülkelerle ilgili de benzer e, neden vakaların farklı seyrettiğiyle ilgili görüşler mevcut. E, haberlerde zaten duyuyorsunuzdur. Mesela bugün bir milyonu aştı, dün itibariyle bir milyonu aştı, aştı koronavirüs e, vakası ama mesela Avustralya'da ya da İngiltere'de bakanlar, uzman yetkililer bugünlerde şunları söylüyorlar. Aslında gerçek vakalar görünenin on on beş katı şeklinde açıklamalar yapıyorlar. Bu aslında korkutacak bir şey değil. Çünkü e, şu ana kadar önümüze gelen vakalar tanısı konulmuş, yani testi yapılmış vakalar. Ama koronavirüsün çok büyük oranda insanlarda semptom göstermeden ya da çok hafif semptomlar göstererek geçirdiğini birçok insanın biliyoruz. Özellikle gençler, orta yaşlılar ve sağlık durumu iyi olanlarda koronavirüs belirtileri normalden çok daha düşük e, seyrediyor. Bu da aslında gerçekte vakaların çok daha fazla olduğunu söylüyor bize. Bu şu açıdan iyi bir bilgi. E, ölüm oranları aslında görünenden daha düşük. Yani bir yandan e, ümit var bir bakış açısı adına bunu söyleyebiliriz. Bugün Türkiye'de son açıklanan e, vaka sayılarına bakalım hemen.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yine bir grafik paylaştı. O grafiğe göre iki bin yedi yüz seksen altı yeni vaka var Türkiye'de ve altmış dokuz yeni ölüm gerçekleşti. Toplamda yirmi bir bini aştı vaka sayısı. Ölüm sayısı da dört yüz yirmi beş oldu. Ee, Türkiye'de bugün itibariyle, dün itibariyle yani son yirmi dört saatte on altı bin e, civarında bir test yapıldığı söyleniyor. Bu iyi bir rakam. Türkiye'nin rakamlarını bugün Belçika ile kıyaslayacağız. Ee, neden Belçika ile kıyaslayacağımızı hemen söyleyeyim. Ee, çünkü Belçika e, sağlık sistemi çok iyi bir ülke. Ee, bir sosyal devlet ve bugüne kadar aslında en e, sessizce de olsa vakaları ufak ufak artsa da e, Avrupa'da en iyi götüren ülkelerden bir tanesi. Nüfusu Türkiye'ye kıyasla çok daha düşük, on milyona yakın bir nüfusu var. Ancak iki ülke arasında şunları söyleyebiliriz. Test sayılarında Türkiye önde. Türkiye, Türkiye'de bugün mesela on altı bin test yapılmış ama Belçika'da iki bin üç bin arası test yapılıyor. Sosyal devlet olmanın avantajları yaşanıyor fakat ne olursa olsun e, her iki ülkede de işleri uzun süre durdurma lüksü yok. Yani Belçika bir sosyal devlet ve çok ciddi paketler açıkladı. Özellikle küçük işletmeler için maddi yardımlar açıkladı. Fakat şu anda e, bakanlar şunu tartışıyorlar. Bu insanlara sokağa çıkmama yasaklarını nasıl kademeli olarak kaldırabiliriz diye. Belçika şu anda peak noktası dediğimiz, yani o grafiğin son artık en yüksek noktaya ulaşıp oradan düştüğü, düşeceği varsayılan bir durum var. Oraya ulaştığında Belçika daha çok test yaparak insanları yavaş yavaş hayata geri kazandırmayı hedefliyor. Fakat bu şu anda bir teori. Türkiye'de, e, Türkiye'de ilk vaka on bir Mart'ta açıklan, e, on bir Mart'ta açıklanmıştı. Belçika'da e, ilk vaka bir Şubat'ta açıklanmıştı. Ve Belçika'nın e, vaka sayısında yüksek oluşunun sebeplerinden bir tanesi İtalya'ya ve Fransa'ya yakın olması. Burada Belçikalılar tatillerine genelde oraya gidiyorlar ve e, koronavirüsün yayılmaya başladığı dönemde tam olarak e, bir tatil zamanıydı. Yani Christmas tatili dediğimiz ve sonrasındaki tatil zamanlarıydı. Ee, yine Belçika'ya dönersek Belçika'da basın toplantılarını siyasetçiler değil virologlar, yani uzmanlar yapıyor. Dolayısıyla gazeteciler onlara soru soruyorlar ve direkt birinci ağızdan cevap alıyorlar. Yani Sağlık Bakanlığı yine kendi toplantılarını, kendi basın e, toplantılarını yapıyorlar. Fakat asıl ana toplantı, yani vakalarla ilgili bilgi verilen ana toplantı virologlar tarafından yapılıyor. Hatta şu anda Belçika'da Mark Van Ranst isimli bir virolog bir nevi popüler olmuş durumda. Bizim hatırlarsınız deprem zamanlarında Ahmet Mete Işıkara'nın popülerliği gibi ve şu an bütün ülkede güven, o kişiye güveniliyor ve onun dedikleri adeta kanun gibi algılanıyor. Ee, yine Belçika'da bir hükümet krizi vardı virüsten hemen önce.
Fakat e, bu krizle beraber bir an siyasetçiler bir araya geldiler ve bir hükümet kurdular. Sophie Wilmès şu anda tarih, Belçika tarihinin ilk kadın başbakanı ve süreci çok e, makul yönetiyor. E, birçok e, gazete haberine baktığınızda kendisine desteğin de arttığını görüyorsunuz. Ölü sayılarında Belçika önde. Bunun sebeplerinden bir tanesi yaşlı nüfusu olması. Bir diğeri de dediğim gibi İtalya ve Fransa'ya giden tatilcilerin bu virüsü ülkeye getirmesi şeklinde açıklanıyor. Belçika medyasında e, Türkiye medyasının farkı farkını ortaya koymak adına söylemek gerekirse Belçika medyasında herkes çok özgürce durumu açıklayabiliyor. Hatta birçok doktor günlükler yazmaya başladı. E, her gazetede neredeyse bir doktorun, bir acil e, doktorunun, özellikle vakalarla birebir ilgilenen bir doktorun günlüğünü okumak mümkün. Ve onlar e, hükümetin aldığı kararları açıkça eleştirebiliyorlar. Mesela bugün bir tanesine rastladım. Hükümet e, bu hafta sonunda günlük on bin civarında test yapmayı planlıyor. Ama doktorlar hemen şu soruyu soruyorlar. Biz bu kadar testi kim yapacak? Hangi doktorlar yapacak? Yeterince elimizde imkan var mı sorusunu soruyorlar. Ve bunlar üzerinden bir e, olumlu diyelim bir tartışma dönüyor. Ama Türkiye'de maalesef şeffaflık olmadığı için, insanlar gerekli bilgileri almadığı için ve sosyal medyada manipülasyonlarla biraz e, duygular şekillendiği için e, Türkiye'deki durum hala biraz opak. Yani durumu kestiremiyoruz diyebiliriz. Hemen bugün için dünyadaki gelişmelere bakalım. üç Nisan itibariyle İngiltere Kraliçesi Elizabeth altmış sekiz yıllık kraliçelik hayatında dördüncü kez ulusa sesleniş konuşması yapacak. Konuşma kaydedilmiş durumda, yakında, yakında televizyonlarda yayınlanacak. Elizabeth daha önce doksan birdeki Körfez Savaşı'nda, Prenses Diana'nın ölümünde ve kendi annesinin ölümü olan iki bin iki senesinde bu, böyle bir konuşma kaydetmiş ve yapmış. Dolayısıyla bu dördüncü kez olacak. Yine İngiltere'de Premier Lig e, yakın zamanda açılması beklenmiyor ve futbolcular e, ne olacağını bilmiyorlar. Ama e, kulüpler futbolculardan yüzde otuza kadar maaş kesintisi talep etmiş. Bu da herhalde haklı bir gerekçe denebilir. Çünkü şu an ciddi bir her e, kesim olduğu gibi futbol sektörü de bir darboğaza girecek gibi gözüküyor. Boris Johnson, İngiliz e, Başbakanı, karantinadan videolar göndermeye devam ediyor kendi Twitter adresinden. Bugün de e, ateşinin yüksek olduğunu söyledi ve bazı bilgiler verdi karantinasıyla alakalı. Öte yandan Almanya'da Angela Merkel karantinasını sonlandırdı ve işinin başına döndü bugün. Yine Almanya'daki bir e, gelişme, Borussia Dortmund takımının Fut-, stadyumu olan Westfalen şu an Almanya'nın en büyük futbol stadyumu ve burası bir koronavirüs tedavi merkezine dönüştürülecek karar verildi. Bugün Borussia Dortmund açıklama yaptı. Ee, şu anda bir kriz, ulusal bir kriz olduğu için, çünkü Almanya'da da ölüm oranları yükselmeye başladı. Hatırlarsınız önceki günlerde Almanya'da çok sık test yapıldığı, yüksek oranda test yapıldığı için, e, Almanya'da ölüm oranlarının düşük tutulabildiği söyleniyordu ama şu anda Almanya'da da ölümler yükselmeye başladı. Bine aştı. Ölüm oran olarak da yüksek, e, gelmeye başladı. Bu sebeple de, e, Almanya'da da biraz kriz çanları çalıyor denebilir. Çünkü bazı doktorlar yeteri kadar yoğun bakım ünitesi olmayabileceğini de duyurdu. E, hemen yanı başındaki Avusturya'da da virüsün nasıl yayıldığını anlayabilmek için günlük iki bin kadar rastgele test yapmaya karar verdiler. Bu rastgele testler herhangi bir insana, yani semptom göstermese dahi test yapılacak ve biraz da nüfusun, popülasyonun, e, dengesine göre bakılacağı için, e, bu testler yoluyla virüsün nasıl yayıldığını izleyebilmeyi, e, bekliyorlar böylelikle. Bugün yine bir diğer haber B B C Türkçe'de yayınlanmıştı. İtalyan doktorlardan tavsiyeler Türkiye'deki meslektaşlarına. Ee, öncelikle şunu söylüyorlar, her yüz bin kişi için on beş yirmi arası yoğun bakım yatağını sağlayabilmek gerektiğini söylüyorlar. Böyle bir salgını önleyebilmek için. Bu tabii ki yüz yılda bir gelen bir salgın. Yani böyle bir salgın için bütün sağlık, e, sektörlerini hazır bulundurmak zor ama her sağlık sektörünün, özellikle bu salgından çıkaracağımız ders, sağlık sektörünün, ekonomik, e, diğer kuruluşların bu tip bir salgında neler olabileceğiyle ilgili kriz senaryolarını hazır tutmaları gerektiğini görmüş olduk. yüz yılda bir gelir demeden. Ee, diğer bir tavsiyesi do-, İtalyan doktorların özellikle sağlık çalışanlarının özel korumaya alınması. Çünkü bugün yayınlanan yeni bir çalış, bilimsel çalışmaya göre şunu öğrendik ki virüse ne kadar fazla maruz kalırsanız o kadar, e, hasta oluyorsunuz. Yani etkiler o kadar yüksek oluyor üzerinizde. Dolayısıyla da sağlık çalışanları, doktorlar, hemşireler virüsle çok, e, yakın temasta olabilecekleri ve çok, e, yüksek oranda virüse maruz kalabilecekleri için en çok onların korunması gerekiyor. Hatırlarsınız Türkiye'deki açıklamalara göre de, e, altı yüz bir kadar sağlık çalışanının koronavirüs, e, teşhisi konduğu söylenmişti. Bu ciddi bir rakam ve bu rakamlar artabilir. Öncelik olarak onları korumak gerekir. Mesela Belçika'da, e, sağlık çalışanlarına neredeyse günlük test yapılıyor. Bu çok önemseniyor. Ve diğer bir tavsiye İtalya'dan, koronavirüs hastaları diğer hastalardan ayrılmalı. İtalya'nın en başta yaptığı yanlışlardan birisi olarak sayılmıştı bu. Gelen hastaların acilde diğer hastalarla beraber tedavi edilmesi, bu birçok, e, kişinin daha hastalığı kapmasına sebep olmuştu.
Bir diğer gelişme, günün ilginç gelişmelerinden bir tanesi New York Times'ta yer alan bir haberde. C I A Çin'deki gerçek rakamların peşine düşmüş. Oradaki ajanları e, aracılığıyla Çin'de gerçek rakamların ne olduğunu öğrenmeye çalışıyor. Çünkü Çin seksen bine yakın bir e, sayı açıkladı, vaka sayısı açıkladı. Daha sonrasında bu sayı çok cüzi miktarlarda artmaya başladı. Ölü sayıları zaten çok e, düşmüştü. Bununla ilgili birkaç eleştiri vardı. Bir tanesi Çin'in rakamları sakladığı yönündeydi. Bir diğeri de Çin'de semptom göstermeyen hastaların eğer testleri pozitif gelmişse bile e, rakamlara katılmadığıydı. Ama e, bugün Dünya Sağlık Örgütü şunu söyledi. Dedi ki Çin'de semptom göstermeyen hastalar da zaman içerisinde semptom göstermeye başlayabilir. Başlamışlar hatta. Dolayısıyla bunları saklamanın bir anlamı olmadığını söyledi. Kuzey Kore de bugün açıklama yaptı ve dedi ki bizde hiçbir vaka yok. Sadece beş yüz kişilik bir karantina oluşturulmuş. Bunların Çin'le ilişkisi olduğu düşünülüyor. Ee, ve hiç pozitif test, pozitif vakaya rastlamadıklarını söylediler. Ama ancak yine Amerikalı yetkililer e, böyle bir şeyin imkansız olduğunu duyurdu. Bugünün bir diğer tartışması şuydu. E, maske kullanmalı mıyız? Herkesin sorduğu soru buydu en başından beri ve özellikle yetkililer sağlık çalışanlarının maske ihtiyacını da düşünerek insanların, yani biz sıradan insanların dışarı çıkarken maske kullanmasına gerek olmadığını söylediler. Fakat bugün, e, dün daha doğrusu Amerika'daki sağlık örgütü şöyle bir açıklama yaptı. İnsanlar sokağa çıktıklarında maske taktıklarında virüse karşı daha korunaklı oluyorlar. Bugün e, akşam saatlerinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı basın toplantısında da maske konusu gündeme geldi ve Türkiye'de de maske takılması tavsiye edilmeye başlandı. Maskelerin virüsü tamamen e, engellediğine dair veriler yok. Fakat daha önce de bahsettiğimiz gibi virüse daha fazla maruz kalmayı engelleyebilir. Onun dışında eğer kapalı alandaysanız, kapalı alana girecekseniz, kapalı alanda kalabalık bir yere girecekseniz mutlaka maske kullanmanız gerekir. Açık havada maske kullanılmayabilir. Fakat açık havada da kalabalık caddelerden, sokaklardan geçiyorsanız yine maske sizin için faydalı olacaktır deniliyor. Bir diğer mesele birazcık e, tedaviye yönelik gelişmeler de var. Mesela bunlardan bir tanesi plazma tedavisi. Malum virüs e, vücuda girdiğinde vücudumuzun bağışıklık sistemi ona karşı antikorlar üretiyor ve bununla mücadele ediyor ve birçok hasta e, bunu yenmiş durumda malum. Ve bu antikorlar virüsü yenebildiği için, yani virüse karşı etkili olabildiği için plazma tedavisi dediğimiz bir yöntemle bu antikorlar başka hastalara aktarıldığında acaba onlardaki virüse de faydalı olur mu diye çalışmalar yapılıyordu. Yakın zamanda yayınlanan bazı Çin'den gelen çalışmalar bunun olabileceğini gösterdi. Türkiye'de de plazma tedavisiyle alakalı denemeler başladı diye biliyorum. Ee, Birçok diğer ülkede bunları deniyor. Henüz kesin etkisi kanıtlanmış bir yöntem değil fakat bu yönde çalışmalar devam ediyor.
Bu arada bütün dünyada şöyle bir şey oluyor. Yaz geliyor, havalar ısınıyor ve insanlar tatile gitmek istiyorlar haliyle duruma aldırmaksızın. Fransa'da altmış bin jandarma tatile gidişleri engellemek için güney ile kuzey arasında set oluşturmayı planlıyor. Bugün yine birçok e, ülkede, mesela Belçika'da da yapılan basın toplantısında e, uzmanlar ve yetkililer şunu söylediler. Havalar ısınıyor, evde durmak istemiyorsunuz biliyoruz ama bu tedbirlere devam etmek zorundayız. Yoksa yeniden başlar salgın ve ikinci bir dalgada bu sefer hiç hazırlıksız yakalanabiliriz. Ee, karantina günlerinin bir diğer faydası dünya genelinde background voice dediğimiz arka plandaki sesler, yani sokağa çıktığımızda aslında duyduğumuz fakat fark etmediğimiz sesler, titreşimler giderek azalıyor. Bu tabii iyi mi kötü mü bilemeyiz. Çünkü mesela Brüksel'de yakın zamanda e, hayatın durmasıyla birlikte tezek kokularının yükseldiği e, haberleri yapılmıştı Belçika medyasında. Çünkü Brüksel'in yakınlarında çok sayıda hayvancılıkla uğraşan yerler var. Hong Kong ve Singapur bugüne kadar hep e, virüsle iyi mücadele eden örnekler olarak sayılmıştı ama şu anda iki ülkede de vakalar artmaya başladı ve önlemler de beraberinde arttırılıyor. Okullar mesela kapatılıyor Singapur'da, Hong Kong'da benzer önlemler almaya başladı çünkü vaka sayıları tekrardan artışa geçti. Belki de uzmanların daha önce dediği gibi yani bir aşı ya da bir ilaç bulamadan bu hastalıkta yüzde yüz mücadele etme, hastalığı yüzde yüz durdurma diye bir şey olmayabilir. Bu da bize önümüzdeki bir yıl, bir buçuk yıl benzer bir kriz halinde yaşamayı getirebilir uzmanların söylediğine göre. Tabii karantina günlerinde artan bazı suçlar var. Yani evden çıkmadığımız, günah işlemediğimiz ya da suç işlemediğimiz anlamına gelmiyor. Mesela bir tanesi siber suçlar. Bilgisayar üzerinden yapılan, hackerlık üzerinden yapılan ya da farklı siber alanlarda yapılan suçlarda ciddi bir artış var. Özellikle ebeveynlerin dikkat etmesi gereken şey online çocuk istismarı öncelikli kaygılardan bir tanesi. Buna dikkat etmek gerekiyor. Ee, Güney Afrika'da bugün B B C'de yer alan bir habere göre Güney Afrika şu anda e, Güney Afrika Cumhuriyeti virüsle çok sıkı mücadele eden ülkelerden bir tanesi. Bütün ülkede toplam bin dört yüz vaka var. Fakat bugüne kadar kırk yedi bin test yapmayı başarmış ve günlük otuz bin test yapmayı planlıyor burası. Ve bunun yanında çok sıkı önlemler alıyor. Adeta bir askeri yönetimle şu anda işte sokakları tutmuş durumda Güney Afrika Cumhuriyeti ve insanların sokağa çıkmaması için çoğu zaman da ciddi sıkıntılar baş gösteriyor. Bir diğer mesele, Irak'ta Reuters haber ajansının çalışmaları yasaklandı. Bu da ilginç bir gelişme medya ile alakalı olarak. Çünkü koronavirüsle alakalı Reuters'in geçtiği bazı haberler vardı. Irak'ta henüz bir vaka açıklanmadan binlerce insanın koronavirüs hastası olmuş olabileceğine yönelik haberler vardı. Irak yönetimi bunu yalan haber kabul ederek Reuters'in ülkedeki çalışmalarını askıya aldı. Bu da ilginç bir gelişme.
Bir Belçika'dan son dakikamız var. Askıya alınan iltica başvuruları önümüzdeki hafta yeniden başlatılacakmış. Çünkü şu anda birçok ülkede iltica meselesiyle alakalı olarak e, başvurular ya donduruldu e, ya da ileri bir tarihe atıldı. Önümüzdeki hafta Belçika'da yeniden online randevu ile alın-, alınacak deniliyor. Hatırlarsınız Portekiz'de e, bütün mültecilere o anda kabullerinin yapılması gündeme gelmişti ve hükümet bu yönde bir adım atmıştı. Portekiz bütün iltica taleplerine olumlu dönüş yaptı. Koronavirüs salgını sebebiyle ve ülkesine kabul etti bu insanları. Bu da çok olumlu bir gelişmeydi. Bir umut dolu haber vereceğim. Ee, bir tanesi Amerika'da dün yüz dört yaşında bir adam koronavirüsü yenmeyi başardı. Böylelikle yaşlıların koronavirüsten kesin ölür gözüyle bakmamak gerekiyor. Tedavilerine sonuna kadar destek olmak gerekiyor. Bunun için de hastane yoğunluğunu ayarlamak en önemli mesele. Bütün ülkelerde şu anda buna çalışılıyor, çalışıyor. Son haberimiz yine Türkiye'den. Öncelikle Türkiye'de bugün yirmi yaş altının da sokağa çıkma yasağına dahil edildiğini hatırlatalım. Akabinde Türkiye'deki haberimiz şu. Bugün gazeteci Hakan Aygün tutuklandı. Attığı bir tweet sebebiyle, malum İ B A N şakası yapılıyor şu anda Twitter'da. O da bir İ B A N şakası yapmak istemiş ve kendisini maalesef mahkemede buldu. Şu anda da demir parmaklıklar arkasında. Eğer koronavirüs günlerinde bir tutuklama nasıl olur diye merak ediyorsanız ekranda görebilirsiniz. Aynen bu şekil oluyor. Çok teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için. Herkese iyi akşamlar. Pazartesi görüşmek üzere.